Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedenem. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Saat dört buçuk Nilber Turizm İzmir. Metro Turizm. Saat dört buçuk B B Bas. Saat dört buçuk Pamukkale Turizm İstanbul Çerkezköy Saray Vize. Lüks Yalova Seyahat. Saat dört buçuk As Adana. İstanbul Konfor. Saat dört buçuk Pamukkale Turizm Ayvalık, Balıkesir Ayvalık. Saat dört buçuk Nilüfer Turizm İstanbul. Saat dört buçuk Düzce Güven. Düzce Ereğli Zonguldak. Saat dört buçuk Gaziantep Ben Turizm Konya Adana Gaziantep.
B B Bas. Saat dört buçuk Efe Tur İzmir. Metro Turizm Pamukkale İzmir. Saat dört buçuk Uludağ Turizm İstanbul. Saat dört buçuk Efe Tur İzmir Söke Didim. Kahramanmaraş Turizm. Saat dört buçuk iki metro peş peşe. Saat dört buçuk Metro Turizm İstanbul Konfor. Saat dört buçuk Kamil Koç Kütahya Tavşanlı. Saat dört buçuk Bilecik Turizm. Saat dört buçuk Kamil Koç Balıkesir Edremit Akçay Altınova Küçük, Küçükkuyu. Saat beş Villa İstanbul. Saat on altı kırk dört İstanbul Kalesi İstanbul. Saat on altı kırk dört Kamil Koç. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat on altı kırk beş Pamukkale Turizm. Saat beş İstanbul Kalesi. Saat beş Düzce Güven. B B Bas. Saat beş Has Diyarbakır. Saat beş Uludağ Turizm Balıkesir Edremit Ayvalık.